Ayvalık'ın eski yerleşim yeri. Bunlar Rum evleri. Daracık sokaklar, cumbalı evler, sohbet edilen balkonlar. Tabi bazı yerler bakımsızlıktan çökmüş. Eskiden gerçekten bir estetik varmış.
Genelde ama onları aşabiliyorsun bence.
Genellikle iki katlı ve küçük bahçeli olan evler bunlar.
Evet. Tamam işte ben de öyle. Anahtarı verirken kadına bir usta getireceğim. Bilgisayarla bakacağız ne kadara mal olur. Camlar falan.
Ha, ben de diyorum ki işte. Direkt ben önce birini aldım.
Hayır, o kapıyı açık bırak. Ondan sonra gelir yani kahraman baksın belki on lira. Ha?
Çok az.
Çok fena ya.
Tabii böyle bir tarihi korumak son derece zor. Ayvalık'ın en büyük sorunlarından bir tanesi altyapı sorunu. Bu eski evleri korumak çok sıkıntılı tabii.
Burası da yıllardan beri satılık virane olmuş bir şekilde.
Araya gelin havada var. Tam karşıda.
Burası Cumhuriyet Caddesi. Tabii bazı yerler bakımlı. Daha sonradan güzelce yapılmış. Ara sokaklara sıkışmış bir tarih burası. Bunların korunması, bakımı çok önemli. Ama aynı zamanda çok masraflı. Burası Meraşal Çakmak Caddesi beşinci Sokak. Bonjour Pansiyon.
Ondan sonra geldi mi? Ön tarafı, üst tarafa bir tane sağda böyle şey yap.
Çok güzel.